Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugünkü e, videomuzun konusu çok aşırı önemli bir konu olan hesap güvenliği. E, son zamanlarda e, çok fazla bir hack e, olayları oldu. E, hacklenen kişi gördüm açıkçası oyunda. O yüzden e, bu videoyu yapmaya karar verdim. Çünkü çoğu kişinin bilmediği bir iki önemli konu var. Onları anlatacağım size müsaadenizle. E, bu video arkadaşlar o kadar önemli ki yani es geçecek bir video değil. Kesinlikle izleyin, beğenin, yorum yapın. Bunu özellikle istiyorum arkadaşlar. Bak daha önce de videolarıma istedim yani yayılsın diye de kimsenin umursadığı pek yok inanın. Yani bizim milletimiz o kadar tembel ki e, yani bir yorum yapmayı, bir beğeni yapmayı bile umursamıyor. Yani benden sonrası tufancılık bizim ülkemizin zaten e, neredeyse anayasasında e, yazılacak kadar e, çok etkili bir e, şey, e, düşünce yapısı. E, Bu videoyu beğenip yorum yaparsanız işte YouTube'un algoritması öyle çalışıyor arkadaşlar. Diğer e, Cabal Online ile ilgili herhangi bir aratmış, aratma yapan insana veya o ilgilenen insana bu videoyu da önerir, ana sayfasını önerir ve buradaki bilgilere sahip olan insanlar inanın bana bir iki kişinin bile hacklenmesine engel olabilsek kar. Yani o duygu paha biçilemez. O yüzden bu konuya, bu videoya yardımcı olsanız çok çok sevinirim. Oyunda da Guild, Guild'inize, Buddy'deki arkadaşlarınıza, normal arkadaşlarınıza falan bu videoyu önerirseniz gerçekten yani onları kurtarabilirsiniz. O yüzden çok önemli. Hemen videonun en önemli e, anlatmak istediğim konusuna geçiyorum arkadaşlar. Hack site olayı arkadaşlar. Ee, şuradan şöyle ekrana vereceğim. Şimdi bütün oyunlarda arkadaşlar şey vardır. Ee, bütün oyunların bir hack sitesini kurarlar mutlaka. En kolay dolandırma yöntemidir. En kolay hesabı hackleme yöntemidir neredeyse. Çoğu kişi de buradaki pratiği bilmezler. Mesela e, tutup e, şeye Google'a Cabal Online yazdığınızda arkadaşlar bakın şurası reklam. Şurası oyunun orijinal sitesi. Şurası da hack site arkadaşlar. Mesela Cabal Online Europe yazalım. Arattığınız zaman e, ilk sırada yine reklam, ikinci sırada reklam, üç reklam, dört reklam, ne kadar çok reklam çıktı. Ve beşinci sırada neredeyse ilk şeyde yani reklamlar aracı ilk sırada yine şey hack sitesi çıkıyor arkadaşlar. Şimdilik şu yani şu hack sitesi yarın öbür gün değişebilir de. Şimdi ben size nasıl bu tuzaklara düşmemenizi anlatacağım. E, ismi de o kadar güzel almış yani normal oyunun kendi orijinal sitesinden daha iyi. Cabal Online nokta E U diye şey yapmış, e, bulmuş, almış bunu. Bunu nasıl engelleyebilirler bilmiyorum, aslında engelleyebilirler. Ee, bunun hack site olduğunu şöyle anlayabilirsiniz. Girdiniz arkadaşlar. Buraya kadar hiçbir sıkıntı olmaz. Giriş yapmaya çalıştınız. Bir sıkıntı olmaz buralara kadar. Şimdi oyunda buraya ne yazarsanız hacker'ın veri tabanına artık nerede şey çalışıyorsa oraya aktarıyor. Buraya normalde ben e, yani bir bir yazacağım.
Normal orijinal sitesi bunu yazarsanız tanımlanamayan I D falan gibisinden yazar. Ama bu hack sitesi olduğu zaman bastığınız zaman direkt size şu ekranı getiriyor. Herhangi bir şey de yazmıyor. Burada sizden sub password istiyor. Sub password konusunda arkadaşlar bakın altını çizerek söylüyorum. O kadar önemli bir cümle ki bu. Sub password'unuzu dünyada hiç kimse sizden istemez. Sadece size özeldir. Sadece ve sadece oyuna girerken lazım olur. Başka hiçbir şekilde lazım olmaz. Oyunun kendi orijinal sitesi sizden istemez. Oyun sizden herhangi bir mail yöntemiyle mail atarak sizden istemez. Oyunda mail atarak sizden istemez. Sub password'unuz, altını çize çize vurgu yapa yapa söylüyorum, size özeldir. Sub password'unuzu kaptırırsanız çarınızı neredeyse kaptırırsınız. Sadece ve sadece oyuna girerken girecek, gire, giriyorsunuz sub password. Başka hiçbir şekilde hiçbir internet sitesinde girmiyorsunuz arkadaşlar. Anlatmak istediğim en önemli konu buydu. Ee, hack siteler dediğim gibi bu şekilde. Ee, daha değişik isimlerle gelebilirler. Bu konuda mesela Cabal'ın hatası var mı? Onun da var mesela. Cabal'ın şu arkadaşlar mesela orijinal sitesi şu. Bakın şurada güvenli değil yazıyor. Şimdi oyunlar falan veya yani şirketler orijinal sitede olduğu için sertifika alıyorlar galiba. Tam bu sertifika olayını bilmiyorum da işte güvenli değil yazısı çıkıyor. Bak yıllardır Cabal'ın kendi sitesinde güvenli değil yazısı çıkar. Yani şunu bir düzeltmediler. Bir sertifika alabiliyorsanız alın artık yani. Ayrıyeten değişik değişik şeyleri vardır. Linkleri vardır. Mesela Cabal play this game nokta com. Bir de Play This Game bunların şirketinin ismi galiba. Ya yap güzel bir cabal online nokta com gibisinden bir site. Yok, hayır yapmıyorlar. Şurada mesela e u nokta play this game nokta com gibisinden şeyleri var. Yani değişik değişik üç beş tane sitesi. Eventlar için fazla farklı mail siteleri var. Ee, o yüzden karışıyor insan kafası karışıyor. Ben bile inanın o kadar yani bu işleri bilmeme rağmen kafam karışıyor bazen yani. O yüzden dikkat edin. Peki bunu nasıl engellersiniz? En güvenli şekilde oyunun orijinal sitesine nasıl gidersiniz? Şuradan göstereyim size. Şimdi oyunun ilk başında start kısmı var ya arkadaşlar. Start kısmında e, ben bunu foto olarak çektim. Start kısmında yukarıdaki web site yazısına tıklarsanız sizi orijinal sitesine yönlendirir. Onu da sık kullanılanınıza ekleyin. Oradan çalışın arkadaşlar. Yoksa kafanız yani Google'a yazarsanız hack sitesi falan çok olur. Kafanız çok karışır. En güzel yöntemi bu. Bu şekilde şey yaparız. E, hack olayı bu. Tekrar diyorum arkadaşlar. Hack sitelere e, kendinizi, çarınızı kaptırmamak için e, dediğim gibi sub password çok önemli. Bu olaylar çok önemli. Arkadaşlarınıza, guildinize, herkese bu mümkün olduğunca bu videoyu yayalım arkadaşlar. Bir kişi kurtarsak bir kişinin yıllarca emeği gidiyor yani. Çünkü yakınlarda oldu. Ee, insanların emeği boşa gidiyor. Kurtarabildiğimiz oldu, kurtaramadığımız oldu. O yüzden bura, bu videoyu çekmeye karar verdim. Neyse, e, diğer konulara geçeyim. En önemli konuyu geçtik. Yani şimdiki konular da tabii ki önemli. E, mail adresinizi arkadaşlar değiştirebilirsiniz oyunda. Buradan edit dediğiniz zaman e, bu arada mail konusunda şunu söylemek istiyorum. Gmail ile çalışın. Cabal Online en iyi Gmail ile uyumlu diyebilirim. Çok hızlı bir şekilde işlem yapıyorsunuz. Mesela birazdan göstereceğim size, kod falan göndereceğim. Çok hızlı yapıyor işlemleri. Hotmail'de biraz aksamalar oluyor.
Bir de işte o şey, her neyse o konuyu boş ver. Şimdi aklıma gelmedi. E, mail adresinizi değiştirme basittir arkadaşlar. E, şu gizli sorunuz var. Birazdan anlatacağım. Gizli sorunuzun cevabını yazıyorsunuz. Yeni mail adresinizi yazıyorsunuz. Yeni mail adresinizi yanlış olmasın diye bir daha yazıyorsunuz. Kaydediyorsunuz. Mail adresiniz değişebilir. Şu gizli soru olayını da hemen anlatayım size. Arkadaşlar gizli soru hayatınızın her evresinde sizden istenir. Başka oyunlarda istenir, başka sitelerde istenir, başka kamu kurumlarda istenir. Mail gizli sorunuz kendinize özel olsun arkadaşlar ve bilinebilir bir şey olmasın. Mesela adam e, tuttuğum futbol takımı, desteklediğim futbol takımı ne diye soru şey yapmış. Tutup yani Fenerbahçe yazarsan zaten yüzde otuz üç ihtimal, hatta yüzde elli ihtimal Fenerbahçe'miz. <laughs> e, ya Fenerbahçe'dir ya diğerleridir. <laughs> Yani tuttuğunuz takımın cevabını direkt normal yazarsanız olacağı, yani gizli soru artık o hükümsüz bir şeydir. Ee, o yüzden gizli sorunuz mesela saçma sapan olabilir cevabı. Size özel dediğim gibi. Yani e, çok basit şeyler olabilir arkadaşlar. Yani size özel dediğim gibi. Yani kendinize özel bir şey yapın. Kimsenin cevabını veremeyeceği bir şey yaparsanız çok rahat olur. Gizli sorunuz işi bu kadar. Ee, name kısmına sal geçiyorum. I D kısmında bunu bu konuda e, I D değiştirilebilir mi veya şey yapılabilir mi diye şeyler var. Olmuyor arkadaşlar. Oyun I D değiştirmeye izin vermiyor. Hatta geçenlerde bir arkadaş da arkadaş böyle bir şey yapmayı denedi. Ticket attı. Bir de senaryo e, yaptık böyle. Dedik işte I D'mi birisi öğrenmiş gibisinden falan. Yok, kesinlikle izin vermiyoruz diyor. I D değiştirme diye bir şey yok diyor. Belki birileri bastırırsa I D değiştirmeyi paralı yapabilirler. Çok da güzel olur. Neden olmasın? Hızlı geçiyorum. Şifre değiştirme basit arkadaşlar. Eski şifreye giriyorsunuz. Yeni şifre, yeni şifre, save geçti. Ona takılmıyorum. Şurası önemli. Sub password. Az önce dediğim çok önemli olan sub password'unuzu geri arada sırada resetleyin. Buradan resetliyorsunuz arkadaşlar. Değiştirme olmuyor siteden. Buradan sıfırlayınca e, oyundan e, şey yapabiliyorsunuz. Yenisini katabiliyorsunuz. Burada insanların kafası karışıyor. İngilizce bilmeyenlerin de kafası karışıyor. Burada mesela Enter Verification Code diye yer var. Nereden geleceğini <laughs> insanlar bilmiyor çoğu kişi. Ki ilk zamanlar ben de şaşırmıştım. Şurası buton arkadaşlar. Request a Verification Code. Yani Verification Code isteği gönder e, gibisinden. Bunu basınca mailinize verification kodu gönderiyor. O mailinize gidip buradan mailinize gelen kodu yazıyorsunuz. Save diyorsunuz ve sub password'unuz sıfırlanıyor. Yapıyoruz bunu çünkü biraz anlatacağım. Bastığınız zaman şurada e, uyarı geldi arkadaşlar. Verification mail has been sent. Gönderildi diyor. E, gidelim. Bunun hemen işlemini yapayım ben. <clears throat> Ha, hızlı, ha, tamam hızlı çalışıyor dedim. Gelmiyor dedim de gelmiş hemen. Ee, şöyle şifreyi girdiğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfırlandığı uyarısı geliyor. Hemen bunu da atlayalım. Geçelim. Birazdan e, reset sub password, pass, sub password işine geleceğim. Gizli sorunuzu da değiştirebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde şuraya bastığınız zaman kod gönderir. Kodu giriyorsunuz. Gizli sorunuzu yeniliyorsunuz. Bu arada gizli sorular kendi veriyor. Kendiniz yazamıyorsunuz. Buradaki birilerini seçmeniz lazım. İngilizcenizi çevirirsiniz yani. Az çok. Dediğim gibi bu sorular seçseniz bile cevaplar size özel olsun. Direkt sorunun cevabı olmasın. Saçma cevap da olsa süper olur. Şuraya da cevabı yazıyorsunuz ve gizli sorunuzu ve şifrenizi şeyinizi değiştirebiliyorsunuz.
Bu konu bu kadar. Ee, hemen oyuna geçelim. Oyundan o sub password olayını bir anlatayım size. Şunu da kapadık. Şurada pardon şöyle. Şimdi arkadaşlar oyuna bir çıkış yapalım. Sa-, e, sub password'u sıfırlayınca çıkış yapacak. Yani geri girerken bir daha şey yapacak. Bazen böyle o oyun çar oyunda o yarısı, neyse onu da başka bir videoda anlatırım ya. <clears throat> Şimdi bir şey göstermem lazım. O yüzden o şey yapıyorum. Şimdi sub password'u e, sıfırladığınızda ilk girişte böyle sıfırladığınızı söyler ve şifre yeniden belirlememizi ister. Hemen e, ben bir değiştireyim. Şöyle bin sekiz yüz seksen bir yapalım. E, bu, bu, bunun için özel bir gizli soru daha istiyor. E, bunu da artık o diğer normal e, gizli sorunuzdan farklı ola-, olacak bu. Yani farklı olabilir, daha doğrusu olacak değil mi? Olabilir. Mesela e, şurada diyor ki who is my favorite person? Favori kişilik, kişiliğiniz kimdir diye. Bunun da cevabı bilindik bir şey olmasın. Mesela ben şimdi buraya yazacağım da mesela sizin Türk olduğunuzu bilen birisi bunun cevabını Atatürk yazarsanız yani bunu tahmin edilebilir. O yüzden favori kişinizi, dayınızı yazabilirsiniz. <laughs> Ne bileyim yani. Ben şimdilik bunu geçeceğim. Atatürk yazacağım. Ee, şimdi şeyi sıfırladık arkadaşlar. Te, e, Enter'a bastığımızda bizden şey isteyecek. E, sub password isteyecek. Bu sub password isteme olayı şöyle arkadaşlar. Mesela diyelim oyuna ilk defa giriyorsunuz. Oyuna değil de o gün ilk defa giriyorsunuz. E, şurada saati belirleyin arkadaşlar. Bu sub password'u ne kadar sıklıkla size sorması istediğini. Genelde bunu on saat yapıyorlar. İsterseniz siz değiştirebilirsiniz. E, bunu on saat seçince size on saat sonra tekrar bir daha oyuna girerseniz soruyor. Bunun haricinde ne zaman ister? Mesela başka I P'den girdiğinizde ister. Zaten hacklenmeyi önlemek amacıyla bu, bu olay var. Mesela başka I P'den bir hacker girmeye çalıştığı zaman sub password ister. Sub password'unu kaptırmadıysanız sıkıntı olmaz. Veya ne bileyim modeminizi sıfırlarsanız I P değişiyor o zaman. O zaman yine ister. Bu gibi durumlarda ister. Girişimizi yapalım. Sub password kısmı da bu kadar arkadaşlar. Yani bu değiştirme şey yapma işte bu kadar. Oyunun bir tane daha e, sözde güvenlik önlemi var ama bence hiç şey değil. Şu inventory kısmını açtığınızda normalde işte itemlerinizi çıkabiliyorsunuz böyle arkadaşlar. Şurada itemler kitleme var. Tamamen hepsini kitleme var. Tek tek kitleme yok. Knight Online'da tek tek kitleme var. O daha avantajlı, daha güzel bir şey. Onu anlatacağım şimdi. Şuraya gelirsiniz arkadaşlar. Bu arada sub password'u sıfırlayıp yeniden belirlediğinizde burası da sıfırlanıyor. Buraya da bir şey belirleyelim. Buraya da bin dokuz yüz yirmi üç yapalım. bin dokuz yüz yirmi üç. Ee, yine gizli soru var arkadaşlar. Bunu da değiştirip farklı yapabilirsiniz ama ben yine aynı yapıyorum. İtemimizi kilitlediniz arkadaşlar. Ama bunu yaptığınız zaman çok kullanışlı değil. Açıkçası bunu biraz denedim ben. Çok o dediğim gibi arkadaşlarımız falan hacklendiği zaman korktum açıkçası ben de. Biraz bunlara kilitleyip şey yapayım dedim. Zaten oyundayken oyundayken kilitlediğiniz zaman olmuyor. Çünkü oyunda çok fazla item değiştiriyorsunuz. Yani pelerin değiştiriyorsunuz. Zaten eventlarda Happy Birthday League değiştiriyorsunuz. Onu değiştir, bunu değiştir. Olmuyor. Hadi diyelim oyuna girerken açayım. Oyuna Çıkarken kapatayım falan derken o da olmuyor. Unutuyorsunuz falan filan. Açıkçası hiç kullanışlı değil. Knight Online'ı bilenler itemleri tek tek kilitliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Ve istediğiniz zaman çantaya alıp geri soka- şey yapabiliyorsunuz. İtem her zaman kilitli oluyor. Yani hiçbir şekilde satamıyorsunuz. Kimseye devredemiyorsunuz. O şekilde olsa mükemmel olur. Bu yöntem, bu güvenlik yöntemi açıkçası hiç kullanışlı değil. E, bu konu hakkında e, yorum yapmak isteyenler de tabii yazabilirler arkadaşlar. E, iteminizi geri açabiliyorsunuz. Yani pardon, item kitleme kısmınızı şöyle geri açalım. Yani pek kullanışlı değil. Bu konuyu da geçelim. S- e, güvenlik konusunda şey yaptılar. Hah, bir de ticket atma olayı var arkadaşlar. Şöyle diyelim, yani sonuçta dediğim gibi diyelim şey oldunuz, hacklendiniz. E, item geri alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, şuradan anlatacağım. İtem geri alabiliyorsunuz. Tabii ki ticket atıyorsunuz, bu konuda bir şey yapıyorsunuz. İtem geri alma hakkınız var. Ee, şimdi support, support kısmına geldiğiniz zaman şu ikisi çıkıyor. İşte dediğim gibi şirket hikayeli oyunu var. Oyuna geldiniz. Ee, şimdi oyunla ilgili bir sürü sorununuz var. Onlarla ilgili mesela account kısmında tıkladım. Onlarla ilgili değişik başlıklar var. Yani şifreyi unuttum falan gibisinden. Account güvenliği. Ee, neden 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 ticket'ıma cevap verilmiyor gibisinden falan şeyler var. Şimdi yani ben direkt şey anlatacağım size. Diyelim hacklendiniz, itemleriniz gitti. Bunu nasıl tekrar almak için başvuru yapacaksınız. Burada herhangi birisine tıklayın arkadaşlar. Çok önemli değil. Şurada aşağıda submit a ticket olayı var. Have more question. Fazla, daha fazla sorularınız için submit a ticket diyorsunuz. Ee, buradan e, English Europe seçeceksiniz. Bazen e, oyunun saçma işte şu şurası değişiyor. English U S A oluyor. O zaman sıkıntı oluyor. English U S A ise burası e, burası burada N A falan çıkıyor arkadaşlar. Buradan site dilini değiştirip yapabilirsiniz. Ayrıca o konuyu da anlatayım, anlatayım hızlı bir şekilde. Eğer English U S A'deyseniz ve download kısmına girip indirirseniz N A serverinin şeyini, download'ını indiriyor. Bu konuya çok takılan, çok e, bu hataya düşen arkadaşlar var. Kimsenin suçu değil, Cabal'ın suçu yine. Bunu English Europe yapıp download kısmına girip indirirseniz Setup E U, yani E U serverinin setup'ı iner. Her neyse, geçelim konumuza. Buradan English Europe seçiyorsunuz. Mercury ve işte artık hangisi serverdeyse seçiyorsunuz. Ee, sorunun sorun nedir diyor kısaca. Account diyorsunuz burada. Sonra burada arkadaşlar here kısmını seçiyorsunuz. Ee, işte en önemli nokta unauthorized account access, tam okuyamadım ama burada işte yetkisiz e, account girişi diyebiliriz. Bunu seçiyorsunuz. Yine aynı şekilde burada here var. Here'e tıklıyorsunuz ve asıl önemli nokta arkadaşlar. Sırayla anlatıyorum size. İlk kısımda diyor ki e, limitli diyor, e, geri itemleri geri verme koşullarını onaylıyor musunuz diyor. Burada başka şey var mı bilmiyorum. Ben agree yazıyorum. Yani benim anladığım burada agree ya da agreed diyorsunuz. Bunu yaptık, oldu. Ee, bunu tam olarak bilen arkadaşlar yazsın. Hemen geçiyorum. İkinci, e, tam olarak saati ve tarihi diyor. Mümkün olunca da tam olarak saati ve tarihi diyor. Yazarsın işte ne zaman hacklendiğinizi düşünüyorsan saati ve tarihini yazarsınız buraya. Ee, yani bu şurada orada da önemli noktalar var. Yani yabancı oldukları için arkadaşlar mesela sabah, sabah beşteyseniz sıfır sıfır pardon sıfır beş sıfır sıfır A M falan yazın. Şurada A M falan yazın. Ee, tarih tarihte normal yazabilirsiniz. yirmi iki sıfır yedi iki bin yirmi iki falan yazın. Onlar anlar zaten. Ee, ha, burada affected character name diyor. Ee, hangi char'ınıza affected, yani ulan Türkçesini unuttum ya. Hangi char'larınız etkilendi gibisinden yazıyorsunuz. Buraya mesela Cabal, hangi char'ınız etkilenirse onu yazıyorsunuz. Ee, ve en önemli nokta arkadaşlar, list of missing items alts characters diyor. Bütün sizin çalınan itemleriniz, paranız, A L Z'niz ve karakteriniz diyor. Bunu tek tek ayrıntılı bir şekilde yazın. Mesela Craftsman, C M, Sigmetal, Suite, artı on sekiz, iki, üç, Extreme, üç Extreme, on üç, on beş, Divine. Bu şekilde yazabilirsiniz. Artı Carnelian, virgül katı Carnelian, artı yirmi. Burası çok önemli arkadaşlar. İşte on beş B, on beş B. İşte char adınız varsa char adınızı yazarsınız. Etkilen char adınızı yazarsınız. Ha, transfer edilen, transfer et falan yazarsınız. Zaten açık şurada da yazacağız şeyde. Yani burası çok önemli. Bütün itemlerinizi tek tek yazın arkadaşlar. Bütün özelliklerini bildiğinizi, bildiğiniz bütün özelliklerini yazın. İtemlerinizin özelliklerini bilmiyorsanız aklınızda tutun arkadaşlar. Önemli bir şey başınıza gelmemesi için. Arada sırada resim çekin itemleriniz gerekirse. Bir şey olur korkusuyla. Neyse, bunu da geçtim. Son olarak da olay tam olarak anlatın. Kısa bir şekilde yani anlatın diyor. Burada yazın işte ben gece şu saatte oyundan çıktım veya char şey değil, A F K duruyordu. Sabah girdiğimde itemlerim gitti. Ee, şöyle oldu böyle oldu falan gibisinden şey yapın. Ee, yani olayı tam olarak anlatın. İngilizce anlatın tabii ki. Türkçe Mürkçe <laughs> falan yazmayın buraya. Ve şurası da önemli arkadaşlar. Buraya resim ekleyeceksiniz. Karakterinizle ilgili resimler ekleyin. Varsa elinizde ekleyin. Bir de itemleriniz çalındığında çalan şeyler A H'ye katıyor. Yani Lady Yekaterina'ya, o şeye katıyor. Agent Shop'a katıyor. Gidin oradan itemlerinizi bulun. Resimlerini çekin. Hangi char'ın aldığını görün. Onları yazın buraya. Hangi char'ın sattığını, şu an sattığını yazın. Resimlerini çekin. Önemli şeyler bunlar işte. Ee, C H birde falan da satabilirler arkadaşlar. Oraya katıyorlar. C H birde de yani şey Trade Channel'da da satabilirler. Oraya gidin tek tek arayın bakın. Hatta durumunuz var, varsa eğer ki itemlerin satıldığını düşünüyorsanız, gerçekten sizin itemleriniz megafon atın. Bakın deyin bu itemler hack itemler, satın alman gibisinden böyle önlemler alın. Bir an önce onlar satılmasın. Çünkü satılınca işler iyice karışıyordur büyük ihtimal. Bazı itemleriniz geri dönmeyebilir. Ee, başka bu konuda anlatmak, bilim, anlatabileceğim ee, ticket olayı bu şekilde arkadaşlar. Yani şu, Resim olayı da çok önemli. Şu resimleri mutlaka şey yapın. E, katın. Hangi çarın sattığını, ha, sizin itemlerinizde hangi çarın şu anda sattığını falan yazmanız çok önemli. Büyük ihtimal orada e, şey yapacaklar. E, soruşturmayı falan hızlandırır. E, tamam submit a ticket dediniz, gönderdiniz. İlk başta işte onay bekliyor. Onay bekliyor derken sizin şeyinizi yazdığınızı gördükten sonra escalated diyorlar. Escalated orada e, ticket'ta escalated çıkıyor. Escalated demek yani bir üst birime e, aktarıldı. Yani işleme alınıyor gibisinden düşünün. E, mesela Mercury gibi serverlerde bir iki gün sürüyor bu. E, sonra üç beş altı yedi gün sonra da işlemler başlıyor yavaş yavaş. Eğer ki alabilecekseniz e, işte orada zaten size diyor işte işlemlerinizi başlattık, başlatacağız gibisinden. Bir de şifrenizi mifrenizi değiştirin, güvenliğinizi alın gibisinden size mail şey atıyorlar. Ticket'ınıza cevap veriyorlar. Eee Sonra da arkadaşlar dediklerine göre zaten orada yazıyor. Ee, şimdi geçenlerde bir arkadaşımız itemini geri aldık. Öyle olmadı ama o Venüs serverinde mi şöyle e, az oyuncunun olduğu bir serverde işlemi çok hızlı sürdü. Çocuğun işte itemlerini bir günde alabildik yani şans, şansına. Ee, ama Merkür'de biraz uzun sürdüğünden dolayı eğer itemlerinizi geri vereceklerse o işlemleri yapmak için sizin akontunuzu şey yapıyor, blok yapıyorlar, blokluyorlar. Akontunuza giriş yapamıyorsunuz belli bir süre. O iyiye işarettir. Ee, dediğim gibi yapmıyor da olabilirler ama şeyde öyle yazıyor. Ee, cevaplarda öyle yazıyor. Akontunuz bloklanacak diyor belli bir süre diyor. Dondurulacak diyor. O arada itemleriniz geri verilecek diyor. İşlemler bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ee, bir de e, mesela eğer ki bir akontu iki kişi falan oynuyorsanız ya iki üç kişi oynuyorsanız ayrı ayrı yerlerden devamlı giriş oluyorsa onu da belirliyorlar. Account share'e giriyor bu. Account share'de itemlerinizi geri vermeyebiliyorlar arkadaşlar genelde. Yani o konuda önemli. O konuda dikkat edin. Özellikle account share yapan arkadaşlar bu konuya çok dikkat etsin. E, hack durumuna çok dikkat etsin. Kendi güvenliklerine mümkün olduğunca daha da dikkat edip yani güvenliklerine önem versinler. Ee, arkadaşlar konularımız bu kadar. Eğer ki eksik söylediğim bir şey varsa, yanlış söylediğim bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ben yine eksik bir şeyler yazdıysam, eğer sonra belirlediysem mutlaka yorumlara yazacağım bunu. Dediğim gibi bol bol yorum atın. Ee, beğeni, beğeniyi mutlaka yapın. Videoyu mümkün olunca bunu şey yapalım, yayalım. Çünkü çok önemli bir konu. Kimsenin başına hiçbir şey gelmesini istemiyorum. İnanın yani bize çok geliyorlar. Hacklendim falan diye inanın çok üzülüyorum. Hatta geçenlerde bir arkadaş hacklendiğini söyledi. İlk başta dedim yardım etmeyeyim falan. Çünkü yorulmuştum şey yapmadım. Sonra dedim ya yani gerçekten çok kötü bir şey. on K'lık bir hesabı var. Yani az buz değil sonuçta. İnsanın canı yanar. Sonra kendisine yardımcı olmaya karar verdim. Gecenin bir saatiydi. Yardımcı olduk. Çok şükür çocuk dediğim gibi bir, bir buçuk günde itemlerini geri aldılar. Ee, sebebi de o az önce yani videonun başında anlattığım hack siteye girilmesiymiş. Yani o siteye girdiklerinden dolayı. Ee, neyse başka da söyleyebileceğim şeyler yok. Bu videoyu da yirmi altıncı çekişim diyebilirim. Gerçekten yani çok emek verdim bu videoya. Sırf onun için bile yani yardımcı olsanız sevinirim. Ee, videomuz bu kadar. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kendinizi güvende tutun.
Güvenliğinize önem verin. Çok dikkat edin. İyi oyunlar hepinize. Bol droplar. E, kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşürüz arkadaşlar.